Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sarot Thermal Palace tatil köyündeyiz. Şimdi burası çok güzel bir otel. Burada odalar var zaten. Burası bizim meydanımız. Burada akşamları çay içebiliyoruz.
Buradan birazdan palyaço gelecek.
Çıkın. Çay içebiliyoruz.
Palyaço gelecek ve birazdan oyun oynayacağız.
Şöyle. Burası meydan.
Bir şeyler yiyoruz. Senin su var mı?
Evet, burası asansör bölümü. Arkadaşlar burası asansörü. Çok kaliteli asansörü var. Valla. Burası meydan.
Arkadaşlar aşağı düşüyoruz.
Meydan burası. Asansör bu şekilde.
Kapısı bu şekilde.
Kapı bu şekilde.
Yıldızla süslü.
Evet. Sarot şimdi çok güzel bir yer şimdi. Aşağı ineceğiz şimdi.
Bir de burada altınlar var.
Sarot. Hayda. Evet Selim, ne düşünüyorsun şu anda? Siz burayı beğendin mi beğenmedin mi?
Beğendik.
Arkadaşlar burası lobi. Bekle. Burası lobi. Burada her şey bulunur. Bekle. Her şey bulunuyor burada. Genellikle. Burası böyle. Burası böyle bir resepsiyon bölümü. Şöyle. Burada market gibi, büfe gibi yer var. Böyle. Pasta. Oturacak yerler var burada. Burada kahveci var. Bunun girişler böyle bu şekilde.
Tam veriyorlar.
Buradan giriş yaptığımızda direkt ben resepsiyona giriş yapıyoruz. Evet. Evet, burası resepsiyon bölümü. Ay burası şey, restoran bölümü burası.
Burası yemekhane bölümü. Yemekhane yani orada sabahları burada yemek falan şey yapıyorlar. Sabah, akşam, bir de öğlen. Burası bu şekilde zaten. Burada böyle yemekhane falan şey yapıyorlar işte. Dediğim gibi. Sabah, öğle, akşam. Evet. Burası da tam otelin girişi. Yani orası giriş derken yani burada giriş yeri şuradan kapıdan. Kapıdan giriliyor. Kapıdan gir, bekle bir dakika bir dakika. Kapıdan girildiğinde burada yemekhane yeri var. Ondan sonra buradan giriş var. Girişe girelim, gelin. Ha, aşağıda gösterelim. Aşağıda.
Mescide vadiyi de gösterdim.
Aşağısı da şeye gidiyor. Vadiye gidiyor.
Hayır.
Mescide de gidiyor. Mescit de var.
Mescidi
Evet Eyüp, ne düşünüyorsun şu anda? 10 üzerinden kaç veriyorsun buraya 10 üzerinden? 20 mi veriyorsun? Tamam. Evet, lobiden bekle. Lobiden sonra tam şöyle sola döndüğümüzde dümdüz ilerliyoruz. Burada masaj aletleri de var.
Poligon var.
Masaj olabiliyorsunuz burada. Ondan sonra şurada oyun yeri var. Yani burası aile hamamları. Işıkları yakabilirsin Eyüp. Aile hamamını gezdireceğiz bugün size. Şurada bir yerde ışık olması lazım. İşte bu kadar. Evet. Aile hamamımız bu şekilde. Şimdi burada iki tane şey var. Şezlong var. Burada kapı var zaten, giriş. Biliyor su olmaz ama olmaz tabii ki su şu an. Burada bir adet klozet var. Klozetimiz var bir adet burada. Evet, sonradan da şu havuzu gösterelim biz.
Havuzun sadece
Burada bir şey yok zaten. Bir havuz var. Selim tuvalete gitme Selim. Selim yapma. Havuz şu an boş olduğu için şu anlık bir şey yok. Evet, burası erkekler hamamı. Buradan sonra burada oyun eğlence yeri var burada, oyun yeri. Oyun yerine girdiğimizde şu an kapalı ama akşamlar açılıyor.
ama kapalı arkadaşlar.
PlayStation falan filan var işte. Hepsinden var.
GTA da var değil mi?
Evet, şimdi hamama giriyoruz. Girelim. Burası hamam gördüğünüz gibi. Buradan böyle dümdüz ilerlediğimizde havuza doğru ilerliyoruz yani.
Havuz da var.
Havuza doğru ilerlediğimizde de oluyor.
Şu anda hiç kimse havuzda değil.
Şu an temizlik var çünkü o yüzden. Havuz bu tarafta. Bu tarafta havuz var. Evet, burası hamama doğru gidiyor. Hamam. Hamam en güzel şeylerden. Hamamdan önce şok havuzunu çekmemiz lazım. Şok havuzumuz lazım. Burası masaj odası. Burada masaj yapılıyor.
Aslında hamamda da yapılıyor masaj.
Fiyatlar zaten burada içeri yazıyor. Tütsü de var burada. Evet Eyüp, ne demek istiyorsun bugün hakkında?
Şu anda iyi, şimdi çekim yapıyoruz yani.
Evet.
Şimdi gelin şok havuzunu gösterelim.
İlk önce bir kaynar havuzdan başlayalım.
Kaynar.
Gelin kaynar havuzdan.
Kaynar havuz.
Burası yani termal havuz yani. Kaynar derken biz kaynar diyoruz. Normalde termal.
Termal pol. Yani termal havuz. Burası kaynar havuzumuz. Gelin. Evet, kaynar havuza geldik. Burası yanıyor. Dehşet yanıyor burası. Burası dehşet yanıyor. Şu an buharlaştı burası zaten. Burada şezlonglar var.
Dünyadaki en sıcak su olabilir. Deli ya. Deli değilim arkadaşlar. Bakın.
Elleyin. Evet, şimdi şok havuzunu tanıtacağız. Şok havuzu bu tarafta. Burası buz gibi havuz. Buz gibi.
Ama çok derin havuz ya.
Şok havuzu. Böyle şok havuzumuz var burada. Soğuk, buz gibi havuz. Eyüp sakın atlayayım deme. Çok soğuktur burası.
Hiç de soğuk değil bak.
Emin misin?
Ayağım çok soğuk.
Sauna. Evet, saunayı gösterelim şimdi.
Burası sıcak yeri.
Sauna.
Burası sıcak yeri.
Şu an karanlık, korkunç biraz içerisi. Ama şu anlık yani görünmüyor içerisi, ışıklar olmadığı için. Her neyse, buraya da bir geçelim.
Burası bir hamama yeri bize.
Burası da
Bir de böyle bir yer var.
Fin hamamı.
İçinde duman çıkıyor.
Evet, burası da Fin hamamı. Gerçekten çok böyle nane kokuyor burası. Nane kokuyor. Ama burnuna çok iyi geliyor. Sağlıklı bu. Çok sağlıklı yani.
Su var lan.
Evet, burası da böyle pek çekecek bir şey yok bu ağırlıkta.
Çok bu arkadaşlar.
Evet, şimdi de
Şurada.
Turkish Hamam. Yani Türk hamamı ve dinlenme alanı. Son olarak burayı gösterdikten sonra videomuzu sonlandıracağız inşallah. Kapıyı açabiliriz.
Selamun.
Türk hamamı. Evet, burası Türk hamamı. Değil de yani burası dinlenme yeri. Dinlenme yerleri bu şekilde. Buradan direkt giriş Türk hamamına giriyor. Evet, hamama geldik. Burası hamam. Şöyle çekelim.
Birazdan havuz kapanacak arkadaşlar. Çünkü ezan okunması lazım.
Şu an hamam kapalı zaten. Işıkları kapatacaklar az sonra.
Şimdi bizim saatimizde kapanmış.
Burası kese. Neymiş burası? Kese yeri herhalde. Kese. Maşaz yeri.
Burası
Hamam bu şekilde.
kovalar var burada.
Evet Selim, ne düşünüyorsun?
Hadi gelin gidelim. Hadi gel
Evet, hamamdan da çıkıyoruz. Çok şey ya, sıcak.
İyi ki de senin ben.
Bir dahaki videomuzda vadiyi tanıtacağız. Bir dahaki videoda vadiyi tanıtacağız.
Hey!
Hamam kısmı bu şekilde.
Yusuf buradaydı.
Orası başka bir yer. Orası depo galiba. Burası tamam bu şekilde. Hamam kısmı.
Ayaklarım hep ıslanmış havuzunda.
Evet.
Oğlum şu diğer tarafa da baksaydık bari. Şuraya da çarparım.
Burası dediğim gibi maşas ve kese. Bakım odası burası.
Dinlenme Neyse.
Giremezsin, yasak orası. Evet.
Ama bizim en büyük havuzumuz buraya.
Oraya bir girelim ya. Oraya bir tek giremedik. Oraya bir girelim.
Sonra havuz soğuk ya.
İnşallah giriyoruz.
Sonra havuz soğuk.
Evet, geldik.
Sonra havuz sürücü. Biz girdiğimizde sürücü değil mi? Bak ben sana ne dedim? Öyle senin bak çocuk havuzu orada.
Evet, burası havuz kısmımız.
Ama ben şuraya giderim.
Yukarısı gördüğünüz gibi böyle.
Bakalım sıcak mı acaba?
Burada şezlonglar var yani.
Arkadaşlar şimdi sıcaklığına bakın.
Bakma, düşersin içine.
Elif bir şey de.
Burası jacuzzi. Bundan iki adet var. Şurada da bir tane var. Ve son olarak çocuk havuzunu göstereceğiz.
Burası çocuk havuzu çok sıcak arkadaşlar.
Çocuk havuzunu gösterelim.
Çocuk havuzu çok sıcak arkadaşlar.
Çocuk havuzu.
Çok sıcak ya.
Çocuk havuzu bu şekilde. Çık oradan Eyüp, çekim yapacak. Çık.
Çok mavi be.
Burada da şezlonglar var zaten.
Sıcacık.
Evet, burası da duş yerleri. Duş yerleri var burada.
Şimdi havuzdan çıkalım. Başka bir yer kalmadı.
Evet, havuzda girişler bu şekilde. Hı.
Burası duş alanı.
Evet Selim, beğendin mi burayı?
Şimdi şuraya bakacağım. Orası aynı.
Hayır, aynı orası, gelin.
Hepsi Ben şok havuzuna gireceğim ha. Ben şok havuzuna gireceğim ha.
Resepsiyon bölümü. Şuradan ileride devam et Eyüp, gel gel Eyüp. Resepsiyon bölümü bu şekilde. Burası böyle şeyler satan, kıyafet, terlik falan satan yer burası. Evet, bugünlük videomuz bu kadar.
Asansörler çok güzel görünüyor.
Videomuz bu kadar.
Hayır,
Bir sonraki videoda görüşürüz, hoşça kalın.